Ve Akinatı oynayalım. Bu üç, üçüncü şey Ve dostlar bugün çoxunluğu YouTube kaldıracaq. Şalım. İndi isə Enes Patrik Videosu var. Var. Şey sana var. Bir şey çıkıyor. Şey var. Bir bunu da bu bunu. Başta böcek mi? Şunu çakıyor. Epes Taptı. Ve dostlar indi ise mi Bu da futbolcu değil. Şey değil. Youtube'dan da. Onun pasportu da yoxdur. Onun videos çəkir. Roblox, Robloxun videosu çəkir. Saç bandı taxır. Yaşı 15 yaşından böyükdür. Gözdüyü yoxdur. Saç bandı taxır, tepçi videoları da çəkir. Və tapdı. Düzdür? Və dostlar, mən indi mənim də izlədiyim oğlan oğlunu çıxmaqdadır. Məncə bunu da çox rahat tapacaq. Futbolçu deyil, oğlandı. Qutub sayəsində nə oldu? Yəni batılın videoları var onuncaqqı. Mənsə yoxdur deyəsən biz. 2000-an. Ay, bu de. Ayırmışam. 1996, 1000-lan. Onu da yox. Vaq wow, bir dəfə düşdü. Tapdı. Da düşdü. Və dostlar, indi isə mən fərqli bir şey tutmaq istəyirəm. Bu dəfə məsələn dostlar bir dənə proqram var, akıllı saybalda o şey qalır. Bəlkə də onu tapaq. Unutduracaq futbolçu deyir. Oğlan, bilmirəm. YouTube da yoxdur, deyir, deyir. İnsan deyil. Yoxdur. Ki gözü var. Qırmızı da. Oxuya bilər. Atır. Və tapdı dostlar. Dostlar, indi yolusun özün soruşsan tapa bilər. Pusunu yazacağam. Bu tapım var da, YouTube, um YouTube video çəçirəm. Qız deyil. Yoktum. Şuna şuna diyeyim. Ben, ben özümü tanıyorumdur. Ben YouTube'a video çekeceğim ama YouTube'u sayılmamalıyım diyorsun. Yok. Bak. Resim geçmiyor. Ege Boğazi... Yok. Ha. Şam'ın bir Ölçü kıyafasım bu ha. 17 yaşında mı? Yok. Kışım şimdi... ben çeşmurum. Yok. Yok. Aa tapamadı dostlar. Bir tane video izleyip tapsın koy. Ve dostlar videomu izledim ve cüzemi oyuncu yazdı. Yenihoydu deyibl adam amma Dostlar bu dəfə kimi tutaq. E, bu dəfə mən Bu dəfə mən e, dostlar mal vurdu olan ayğımı tutacağam. Yəqin ki çox rahat təcavüz çünki çox adam tanıyır. 30 yaşından böyüdür, adı deyil. Futbolla qarışdı. Qır filmdə öyrüb amma indi yaşlıyıq. Mən Eee, um, ben tanımız yok. Filmde oynadı. Şuan değil. Adı yabancı mı? Ha ha. Çal değil. Ha ha. Şu, şu yaş mi? Ben buradan işte. Kesinlikle var. Orta tez. Ha ha. Ay bu. Şu ve dostlar ben oyuncuyu tutmuştum. Iron Man'i tutmamıştım. Ona göre düz taktı. Dostlar evde indi Stout takalım. Stout gelince tapa al. Türkçü değil. Türkçü var. Türkçü değil. Ölçü değil. İnsan değil. İki gözü yoktu. Teknolojinin e, Yok. Ay en evde balık. Yarışır değil. Yok. Başka ton değil. Ha bu su ne yapıyor? Ha ha. Bir kitapta mı? Yok. Yok. Alancı değil. Otursun. Kitapta yok.

Al tutamak dostlar. Ben de bir tane video izleyeyim. Ve dostlar sandal ayağı dedi. Sandal ayağı, ayağı dememeliydi. Ben sandal yeni tutmuştum. Ama hayır diyeyim. Hemen yeme istemiyorum. Ah tapıp bunlardan birinde var. Onu aldım. Piyano değil yemek var. буд